Evet, yine bir ödül gecesi Tuğba Hanım, buradasınız. Neler söylemek istersiniz önceki ödül gecesiyle ilgili?
Yine çok güzel bir gece, çok güzel bir ödül töreninde alanında başarılı isimlerle bir aradayız. Benim için çok mutlandırıcı, onur verici, gurur verici. Ben bazen hani insanlar böyle ödül törenleri falan eleştiriyor. Ben aksine çok doğru organizasyonlar olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü insanlar hem kendilerini tanıtmış, anlatmış, ifade etmiş oluyor. Hem sosyallik açısından, sosyal çevrenin genişlemesi açısından insanların birbirini tanıması, başarılarını görmesi ve bu başarıları da alkışlaması açısından bence çok güzel. Ben de bugün yaza damgasını vuran en iyi pop şarkı Kafes
Onu soracaktım. Kafes nasıl gidiyor? Yani çok güzel, harika bir şarkıydı.
adlı şarkımla ödül aldım. Çok teşekkür ediyorum.
İnsanlar çok dinliyorlar, seve seve izliyorlar.
Çok teşekkür ediyorum. Üretmek çok güzel bir şey. İnsanın kendi ürettiği, kendi yazdığı eserlerle de dinleyicisinin karşısına çıkması çok güzel. 2008 yılından bu yana müzikle profesyonel anlamda ilgileniyorum. 2010 yılında çıkarmıştım ilk albümü. 15 yıl olmuş ilk albüm çıkalı. Ve şu anda da müzik dünyasında yaklaşık 45'e yakın kendime ait şarkım var ve herhalde 22 tanesi falan olsa gerek kliplendirmişim. Önümüzde de şimdi iki yeni çalışma daha var. Bir tanesi babamın anneme yazdığı ilk şiir, Sen adlı şiir. Onu besteledik. Bir de Biri Sana Biri Bana diye bir şarkım var. Sözleri bana ait, müziği İlkay Toktaş'a ait. Çok güzel bir eser. Yakında geliyor. İki duygusal şarkı. Kafesle herkesi kafesin içine koyduk. Şöyle bir aşk kafesi. Fakat önümüzdeki günlerde çıkaracağım Biri Sana Biri Bana adlı şarkım bayağı damar bir şarkı. İçinde biraz hüzün var ama işte hüzün de olmadan olmuyor. Ne varsa yine eski şarkılarda var diyorum. O eski şarkıların tadı, tınısı, anlamı o kadar farklı ki. Yani şimdi şarkılara bakıyorum, çok nadir çıkıyor böyle akılda kalabilecek şarkılar ya da yıllar sonra da dinleyebileceğimiz şarkılar çok nadir çıkıyor maalesef. Çünkü müzikte de her şeyde olduğu gibi çok hızlı bir tüketim söz konusu. Duygular çok hızlı tüketiliyor. Aşklar çok hızlı tüketiliyor. İşte ben de güzel şarkılar yazmaya gayret ederek insanların yüreklerine dokunmaya çalışıyorum ki bir 50 yıl sonra da inşallah benim şarkılarım da dinlensin diye.
İnşallah. Peki bu şarkılar 2025'in sonuna doğru mu yoksa 2026'da mı?
Bir tanesi 2025, yani bu aylarda çıkaracağım bir şarkı. Diğerini de babamın anneme yazdığı şarkıyı da inşallah annemin yaş gününde çıkaracağım. Önümüzdeki sene 20 Nisan'da.
Bizler her zaman Burada artık. Bir şey söylemek ister misiniz? Fifty Magazine izleyicilerine son bir kez de böyle.
Fifty Magazin zaten evimizin magazini diyorum. Çünkü gerçekten herkesin izleyebileceği, 7'den 70'e, çocuklardan yetişkinlere herkesin keyifle, zevkle izleyebileceği, izlerken eğlenebileceği, öğrenebileceği bir program. İçerisinde magazin var ama gerçek magazin var. İnsanların özel yaşamlarına saygılı, insanların başarılarını alkışlayan, emeklerini halka duyuran çok güzel bir program. Zaten biz bir aileyiz artık ve bu ailenin başarıları beni çok gururlandırıyor. Tebrik ediyorum 50 Magazini.
Evet, bizler de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Bu arada evet Pelin'cim, hayatımın aşkını getirdiğin için çok teşekkür ederim.
Detay, detay, detay.
Girsin karaya. Cenk sen çık.
Evet, Pelin hayatımın aşkıyla geldim.
Evet.
Az önce bana sormuştun. Özel hayatında bir şeyler var mı diye. İşte ben hayatımın aşkı.
Gerçekten.
Bir dakika, bir saniye pardon.
Kaçıncı ödülü bu bebişimizin?
Üçüncü ödül olacak.
Üçüncü ödül maşallah.
Gözüm görmüyor ya, şunu taksana.
Üçünde de ben vardım.
Ben de dans ettim Tuğba.
Ay, çok
Evet, dans arkadaşım benim. Ural Bey'le biz dans ettik.
hayatımızın aşkları, bu canlar.
Bu canlı.
Ben hayvan demiyorum biliyor musun?
Ben de.
Haycan diyorum.
Haycan. Ay çok güzel.
Haycan. Örneğin benim çiftlikte bizim iki tane çocuğumuz var. Onlara asla köpek denmez. İşte köpeklere mama verdik Tuğba Hanım. Hayır yok. Çocuklara mama verdik. Yani hani evet hep çocuklarımız.
Ben de evde çocuklarım bekliyor diyorum. Herkes zannediyor ne zaman evlen, ne zaman çocuk. Çocuk değil, onlar benim için canlarım benim.
<laughs> Aynen bende de öyle oluyor.
<laughs>
Mesela işte dışarıdan birileri geliyor diyelim çiftliğe. Ya işte ustalar falan geliyor bazen, bir iş oluyor, bir şey oluyor. Diyorlar ki işte çocukları kapattınız mı diye soracaksınız. Hani çünkü dışarıdan biri geldiğinde kabul etmiyorlar ya, böyle hemen hırlıyorlar falan koruma içgüdüsüyle.
Evet.
Ama köpek değil yani. Hep bizde çocuk.
Aynen öyle. Ben de oğlumu 16 yaşında kaybettim. Şimdi kedilerim var.
Ay canım.
Onlarla beraberim. Bir de sokak hayvanlarına tabii ki sokaktaki canlarımıza da yardım ediyorum. Yardım etmeye çalışıyorum. Yaşamol Derneği'ndeyim ben de.
Koca adam, koca adam. Harikasın.
Böyle.
Teşekkürler.
Detay, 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 detay.
Çok güzel oldu yine her şey. Okeyiz. Haberleşiriz.
Ses çıkarışıyla hem de gerçekten güzelliğiyle.
Her zaman her zaman güzel.
Yani güzelliğiyle.
TUĞBA ÖZAY için kocaman alkış alabilir miyiz efendim?
Tuğba.
Mikrofonu hemen bakalım.
Diğer mikrofonu alalım hemen. Nazar değdi. 2 dakika övdüm. <laughs> Böyle nazar değdi gerçekten.
Zerafete, güzelliğe, asalete.
Böyle nazar değmez mi? Sana değmeyecek tabii. Kime değsin? Heh, o da mı? Ver bakayım. <laughs> Allah Allah. Çok güzel. Al canım.
Evet.
Evet, yine nazarlara geldik. Efendim yine çok güzel bir akşamda, çok güzel bir organizasyonda, şahane bir ödül töreninde sevgili Enes Furkan Bilgiçli benim çok değerli kardeşim ve sevgili Sevtu. Öncelikle onlara kocaman bir alkış alabilir miyim lütfen?
Canım benim. Kocaman alkışlar.
Nasıl heyecanlı olduklarını biliyorum. Furkan'ın zaten heyecanı hiç bitmez. Sabahlara kadar ekibiyle birlikte hummalı bir çalışma yapıyor ve bu kadar güzel insanları alanında başarı göstermiş, mesleğinde duayen olmuş uzman isimleri ödülleriyle taçlandırıyor. Bu ödüllerde hem bizlerin bir araya gelmesi, kaynaşması, sosyalleşmesi, birbirimizi tanımamız ve aynı zamanda da yapmış olduğumuz işlerde bu şekilde ödüllendirilerek gerçekten bizleri onore ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bugüne dek hep gecelerini sunuyordum. Son zamanlarda artık ödülleri alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Benim için de
İyi varsın Tuğba. Sensiz olmaz yani gerçekten.
canımsınız. Çok teşekkür ediyorum.
Bugün de yılın gerçekten yaza damgasını vuran en iyi pop şarkı ödülünü alıyor.
Yaz boyunca bütün beachlerde, bütün mekanlarda hep Tuğba Hanım'ın şarkısını dinledik. Çok güzeldi.
Evet.
Çok teşekkürler.
Çok Latin bari bir şarkıydı.
Evet, kafeste kafes, biz böyle kafes kafes oynadık gerçekten.
Kafeslerden çıktık.
Evet, sözleri bana ait olan, müziği sevgili İlkay Toptaş ve yine bana ait olan bir şarkı. O zaman hepinizi kafese alıyorum.
Söyleyelim, hadi bakalım.
Evet.
Haydi bakalım gelsin. Teşekkürler.
Biz de eşlik edelim.
İkinizi yine dans ederken görmek istiyorum lütfen.
Kocaman alkış alabilir miyiz efendim Tuğba Hanım için?
Sabah uyandım, gözlerimi açtım, sağa sola baktım, yanımda yoktun. İçim cızladı, başım çatladı, yüreğim hopladı. Öyle bir korktum, yerimden kalktım, seni aradım, sesini duydum, rahatladım. Korkum boşuna, kötü bir rüya, buldum sevinç gözyaşına. Sarıldın bana, sarıldım sana, nefesim nefesim anlasana. Bu aşk bir kafes, anlasın herkes, aldım soluk senden nefes. Aşkın dilimde, adın hecemde, her an seninle gündüz gece. Biz de Sevda, ölümüne sevda, tarih yazacak duysun dünya. Ana olmak gerçekten çok kutsal, anne olmak çok kutsal. Benim kutsalım da sevgili anneciğim Duygu Özay. Hem eğitimci hem yazar, emekçi, duruşu olan muhteşem bir insan.
Evet.
Onlarca yüzlerce öğrenci yetiştirmiş, bu ülkede yıllarca emek vermiş ve öyle bir sevdalı ki onun kalbi her zaman babacığımla. Ben böyle bir aşk, böyle bir sevda görmedim. Benim gerçekten de idolüm Duygu Özay, alkışlarınızla.
Ne güzel. Ne güzel.
Yaşam boyu meslek başarı ödülü kendisine gidecek.
Canımsınız. Tabi anasına bak kızını al demişler. Gerçekten de öyle, böyle dolu dolu bir anneden böyle dolu dolu bir hanımefendi yetişir anca.
Çok teşekkür ediyorum.
Harikasınız.
Onur verdiniz bize.
Hemen.
Hazır hazır çekebilirsin.
Merhabalar, herkes hoş geldi. Sevgili oğlum Furkan'a da teşekkür ederim, kızıma da teşekkür ederim.
Canım benim, çok teşekkür ediyorum.
Kendi öz be öz canım kızıma da.
<laughs> Ay ya.
Hemen ağlar.
Ay Allah uzun ömür versin.
Hemen ağlar.
Ha.
Canımsın. Seni çok seviyorum anneciğim. Çok teşekkürler.
Allah ayırmasın, uzun uzun ömürler versin. Bir de fotoğraf alalım bu unutulmaz kareyi.